Merhaba arkadaşlar, yeni derse hoş geldiniz. 11. dersimiz el-müteaddi ve lazim. Müteaddi fiiller, lazım fiiller. Yani geçişli fiillere biz müteaddi diyoruz. Diğer avam tabiriyle mef'ul alabilen fiillere müteaddi diyoruz. Lazım da geçişsiz fiiller, yani mef'ul alamayanlar. Fiil failiyle yetinenler, nesneye ihtiyaç duymayanlar. Örnek arkadaşlar, ekremtu el ulemâe, alimlere ikram ettim. Ekremtu fiili mazi, tu faili, el ulemâe mef'ulun bih. Dolayısıyla ekreme fiili burada müteaddi. Ahfazul vudde, sevgiyi korurum, muhafaza ederim. Ahfazu fiil, ene gizli öznemiz fail, el vudde mef'ulun bihtir. Fiil fail mef'ul var. Bu da müteaddi fiil. Ra'aytu sıdka fazileten. Sıdkı fazilet olarak gördüm. Doğruluğu fazilet olarak gördüm. Ra'aytu fiil, tu faili, es-sıdka birinci mef'ul, fazileten ikinci mef'ul. İki tane mef'ul alabilir, üç tane mef'ul da alabilen fiillerimiz var. Bunlar müteaddi fiillerdi arkadaşlar. Doğrudan nesne almışlar. İkinci satırdaki örnekler yefrahul müctehidu. Çalışkan kişi sevinir. Yefrahu muzari fiil, el müctehidu fail. Sevinir. Burada ettirgen bir yapı yok. Dolayısıyla yefrahu fiili lazım bir fiildir. Hasunel amelu. İş güzel oldu. Hasune fiili mazi, el amelu fail. Mef'ul yok. Nesneye ihtiyacı olmayan bir fiil olduğu için hasune fiili lazım fiil. İnferacetil ezmetu. Problem çözüldü diye çevirebiliriz. İnferacet aslında kurtuldu. Fereç kurtuluş demek. Ezme problem, sorun demek arkadaşlar. Sorun çözüldü diye tercüme ediyoruz. İnferacet fiil mazi, el ezmetu fail. Mef'ul yok. İhtiyaç da yok. İnferacet fiili lazım bir fiildir. Peki konunun kaidesi nedir? Dinliyoruz arkadaşlar. El fi'lul müteaddi. Müteaddi olan fiil. Huve müteaddi fiil. Ma o fiildir ki caveze failehu failini geçirendir. Ve teaddahu onu aşırandır. İlel mef'ulü bih. Mef'ulün bihe ulaştırandır. Birinci satırdaki örneklerde olduğu gibi fail ne yapıyor? Yaptığı eylemi karşı tarafa ulaştırıyor. O ulaşmış olan tarafa biz mef'ulün bih diyoruz. Bu da arkadaşlar fiilimizin müteaddi olduğunu gösterir. Caveze failehu ve teaddahu ilel mef'ulü bih. Failini mef'ule ulaştırandır. Ve huve Müteaddi fiil yahtacu muhtaç olur ila failin bir faile yef'aluhu fiili yapan bir faile muhtaç olur. Bir de ve mef'ulün bih mef'ul bihe ihtiyaç duyar. Yekavu aleyhi fiilin üzerine vaki olacağı bir mef'ulün bihe ihtiyaç duyar. Kema ra'ayte görmüş olduğun gibi. Peki ve alametuhu bunun alameti nedir? Burası aslında ipucu arkadaşlar. Müteaddi bir fiili çözümlemenin ipucu burası. Kema ve alametuhu bunun alameti nedir? Müteaddi fiilin alameti en yakbele ha'd damir zamir hasını fiilin sonuna kabul edebilmesidir. Fiilin sonuna zamir hasını getirebiliyorsak müteaddidir. Mesela ekremtuhu diyebiliyorsak ve bu cümle tam oturuyorsa arkadaşlar ekreme fiilinin müteaddi olduğunu anlarız. Ekremtu fiil, tu faili, hu mef'ulun bih. Ekremtuhu ona ikram ettim. Hu zamirini kabul eden, mef'ul olarak kabul eden fiillere biz müteaddi fiil diyoruz. Bu ipucudur arkadaşlar. Peki lazım fiil ne demek? Huve lazım fiil ma o fiildir ki la yücevizu failehu failini aşamayandır. Yani failinde kalandır. Eylem failinde kalıyor. Failini aşıp bir tarafa ulaşamıyor. Ve la yeteaddahu ilel mef'ulü bih. Mef'ulü bihe ulaşamayan fiildir. Bel bilakis yestakirru fi nefsi failihi. Failin kendisinde karar kılandır. Mef'ule geçemeyendir. Nesne alamayandır. Kel emsileti thaniye ikinci örnekte olduğu gibi arkadaşlar. Ve huve lazım fiil yahtacu ilel faili. Faile muhtaç olur. La gayr. Başka bir şeye ihtiyaç duymaz. Ve la yahtacu ilel mef'ul bih. Mef'ul bihe ihtiyaç duymaz. Li'ennehu çünkü o la yentekilu min nefsi failihi. Failin nefsinden intikal edip başka tarafa geçmiyor. Failde kalıyor fiilimiz. Feyahtaju ila yani geçemiyor ki feyahtaju ila mef'ulun bih yekavu aleyhi. Üzerine vaki olabileceği bir mef'ulun bihe ihtiyaç duysun. Bakın cümleyi yanlış okursanız tercüme edemezsiniz. Diyor ki çünkü o la yentekilu min nefsi failihi. Failinin kendisinden intikal etmiyor ki. Buradaki f'ye dikkat edin. Feyahtaju ihtiyaç duysun ila mef'ulün bihi mef'ulün bihe yekavu aleyhi üzerine vaki olacağı. Çeviriyi doğru yapamazsanız burası sizi zorlar. Ve alametuhu peki lazım fiilin alameti nedir? Ella yakbele ha'd zamir. Zamir hasını kabul etmemektir. Fela yukalu denilmez fi zehebe. Zehebe fiilinde zehebehu diyemezsiniz. Okuyamazsınız. Anlam bozulur. Bunu kabul etmediği için huyu bu fiilin lazım olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve la fi yefrahu yefrahuhu. Yefrahu fiiline de yefrahuhu diyemezsiniz. Bu hu zamirini kabul etmeyen bir fiildir. Dolayısıyla yefrahu fiili lazım bir fiildir arkadaşlar.
Pekala. El müteaddi ila mef'ulün bihi vahid. Bir tane mef'ule müteaddi olan fiiller. Başlığımız bu. Bir tane mef'ul alan fiiller. Örneklere bakıyoruz. Ketebtu derse, dersi yazdım. Ketebtu fiil tufali derse mef'ulün bih. Bir tane mef'ul almış bakın. Qara'tul kitabe, kitabı okudum. Qara'tu fiil mazi tu faili el kitabe mef'ulün bih. Unsur, unsuri diye geçiş yapıyoruz. Unsuril mazlume, mazluma yardım et. Unsur emir kipi, ente faili, el mazlume nedir? Mef'ulün bihtir. Bir tane mef'ul almış arkadaş bunlar. Evet. A'inid duafa, zayıflara yardım et. A'in emir kipi, ente faili, ed duafa mef'ulün bih. Hâzihil ef'al, bu fiiller tansibu mef'ulen bihi vahiden. Bir tane mef'ulün bihi nasb eder arkadaşlar. Kema rayete görmüş olduğun gibi. Vel ef'al leti, o fiiller ki tansibu mef'ulen bihi vahiden kesiretun. Bir tane mef'ulü nasb eden, yani bir tane mef'ul alan fiiller çok fazladır. Sınırlı falan değildir. O yüzden konuyu bilmeniz yetiyor arkadaşlar. Ama iki tane, üç tane mef'ul alanlar sınırlıdır onlar. Bunlar kadar yaygın değildir. Şimdi el müteaddi ila mef'uleyni. İki tane mef'ule müteaddi olan fiiller. İki tane mef'ul alabilen fiiller. A'taytul fakira dirhemen. Verdim diyor fakire, dirhem verdim. A'taytu fiil mazi tu faili. El fakira birinci mef'ul, dirhemen ikinci mef'ul arkadaşlar. İki tane mef'ul almış fiilimiz. Alimtul hakka mansuren. Hakkı galip bildim. Burada mansur galip demektir arkadaşlar. Zafer kazanmış demek. Alimtu fiil tu faili, el hakka birinci mef'ul, mansuren ikinci mef'ul. Üçüncü örneğimiz zanentul emre vaki'an. Zanne fiili bu. Zanentu ben zannettim. El emre işi vaki'an gerçekleşmiş zannettim. Zanentu fiil tu faili, el emre birinci mef'ul, vaki'an ikinci mef'ul arkadaşlar. Evet. Sayyertu sa'iden sadikan. Sare fiili bu. Sayyertu eyledim, sa'iden saydi, sadikan dost eyledim. Sayyertu fiil tufali, sa'iden birinci mef'ul, sadikan ikinci mef'ul değerli arkadaşlar. Hadihil ef'alu bu fiiller tansibu mef'uleyni. İki tane mef'ulü nasb eder. Kema rayete görmüş olduğun gibi yukarıya baktığımızda hep fiillerimizin ikişer tane mef'ulü var arkadaşlar. Bakın ikişer tane mef'ulü var.
Gayrı ancak ennel mef'uleyn, bu iki mef'ul fil misalil evvel, birinci örnekte leyse asluhuma mübtedeen ve haberen, aslı mübteda haber değildir. Bu ayrı bir detay arkadaşlar. Buraya dikkat ediyoruz. Mesela şunu söyleyemiyorsunuz iki tane mef'ul için. El fakiru dirhemun, fakir dirhemdir diyemezsiniz. Anlam bozulur. Aşağıda bazılarında bunu söyleyebileceğiz. Yani iki tane grup var burada. Bu iki tane mef'ulün aslı mübteda haber olan vardır. Aslı mübteda haber olmayan vardır. Şu anda onu okuyoruz. Birinci satırdaki arkadaşlar aslı mübteda haber değildir. Leyse asluhuma mübteda ve haber. Mesela felâ yasihu, sahih değildir. En tekule, söylemen, senin söylemen. El fakiru dirhemun, fakir dirhemdir. Bunu diyemezsiniz. Çünkü fakir ayrı bir şey, dirhem ayrı bir şeydir. Fakir insandır diyelim, dirhem paradır arkadaşlar. Ve emmel mef'ulâni fil misâli thâni. Ancak ikinci örnekteki mefullere dikkat edersen, ikinci örneğe bakalım. Zanantu el emre vaki'un. İkinci örneğe dikkat edersek arkadaşlar, üçüncü ve dördüncüyü de katmış. 2, 3 ve 4'e dikkat edersen, 3'te de diyor ki şöyle, 2'de alimtul hakka mansuren, 3'te zanantul emre vaki'an, 4'te sayyertu sa'iden sadikan. Bu üçüne, son üç örneğe bakarsanız fa asluhuma mübtede'un ve haberun. Bunların aslı mübteda haber. Mesela li'ennehu, çünkü yasihu sahihtir en tekule, söylemen. El hakku mansurun. El hakku mansurun diyebiliriz. Hak galiptir. Ya da el emru vaki'un. İş gerçektir veya gerçekleşmiştir. Ya da üçüncü son örnekte sa'idun sadikun. Said dosttur. Söylenebiliyor arkadaşlar. Aslı mübteda haber olan iki tane mef'ul olanlar var. Aslı mübteda haber olmayan iki mef'ul olanlar var. Yani grubu ikiye ayırdık. Var mı anlaşılmayan bir şey? Yok. İkinci gruba bakın lütfen. A'taytuke kitaben. Sana bir kitap verdim. A'taytu fiil, ke mef'ul, kitaben ikinci mef'ul. Sana bir kitap verdim. Burada kitabı kullanmak açısından dipnotlara bakıyoruz. Bakın burada bir tane dipnotumuz var. Ne demiş? El kafu mef'ulu a'ta el evvel. A'tanın birinci mef'ulüdür. Ve kitaben mef'uluhu thani. O da ikinci mef'uludur diye dipnotta bilgi vermiş yazarımız. İkinci örnek.
Menahtul müctehide caizeten. Verdim diyor çalışkana. Caize ödül verdim. Hediye verdim, ödül verdim. Menahtu fil tufali el müctehide birinci mef'ul, caizeten ikinci mef'ul. Menahtu ile mena'tu yakın anlamda arkadaşlar. Mena'tu tabi engelledim, estağfurullah. Engelledim anlamında. Yani mena'tul keslane ettenezzühe. Engelledim diyor tembel kişiyi. Ettenezzühe istirahatten, piknikten engelledim. Mena'tu fil tufali el keslan birinci mef'ul, ettenezzühe ikinci mef'ul. Seeltullahel afiyete. Allah'tan afiyet istedim. Seeltu fiil, tufali, Allah'e birinci mef'ul, el afiyete ikinci mef'ul. Kesevtul fakire thevben. Fakire elbise giydirdim. Kesevtu fiil tufali, el fakire birinci mef'ul, thevben ikinci mef'ul. Elbestul müçtehidete visamen. Elbestu, visam kelimesi burada şey arkadaşlar, ödül veyahut da madalya gibi bir şey düşünün. Madalya taktım demek aslında bu. Çalışkan olan bayana madalya veya ödül verdim, madalya taktım diyebiliriz. Elbestu fil tufaili el müçtehidete birinci mef'ul, visamen ikinci mef'ul. Allemtu sa'iden el edebe. Said'e edep öğrettim. Allemtu fil tufali sa'iden birinci mef'ul, el edebe ikinci mef'ul. İhdine sırata el müstakime. İhdina fiil, ihdi emir fiili, ente faili arkadaşlar. Na birinci mef'ulü, es-sırat el müstakim ikinci mef'ul. Müstakim sıratın sıfatıdır arkadaşlar. Burada aşağıda söylüyor na mütekellim zamiri mef'uluhul evvel, sırat da mef'uluhu sanidir. Evet, ve hâzihi ef'al, şu anda okuduğumuz bu örnekler, bu fiiller tansibu mef'uleyni, iki mef'ul nasbeder. Leyse asluhuma mübteda ve haber, aslı mübteda haber olmayan mef'ullerdir bunların hepsi. Tekrar tekrar okuyabilirsiniz onları. Li'ennehu, çünkü onlar la yecuzu en yukal. Mesela el müctehidu caizetun diyemezsiniz veya el müctehidetu caizetun diyemezsiniz. El fakiru thevbun diyemezsiniz. Fakir elbisedir. Olur mu? Ve halüm mecerra, diğerlerine de bak diyor. Çek de çek diyor aslında. Diğerlerine her bir tanesini yap. Bu bir kavram arkadaşlar. Halüm mecerra çoğaltabilirsin demektir vesaire ve bunun gibi demek bizde Türkçe'de. Şimdi bu diğer gruba da dikkat edelim. Ra'aytullâhe rahimen. Cenab-ı Allah'ı rahim olarak bildim. Burada ra'aytu bildim demek. Gördüm ama bildim demek. Allahu Teala'yı rahim, merhametli olarak buldum, bildim, gördüm. Tu faili Allah'a mef'ul, rahimen ikinci mef'ul. Alimtul müçtehide nacihan. Alimtu bildim. El müçtehide çalışkanı, nacihan başarılı olarak bildim.
Başarmış olarak bildim. Alimtu fil tufali. El müçtehide birinci mef'ul. Nacihan ikinci mef'ul. Vecettul hakka mensuren. Hakkı galip buldum demek bu da. Vecettu da buldum demek. Vecettu fil tufali. El hakka birinci mef'ul. Mansuren ikinci mef'ul. Elfeytüke sadikan. Seni dost eyledim diyelim arkadaşlar bunu. Elfeytüke sadikan. Seni dost gördüm, bildim, eyledim. Elfeytu fil tufali. Ke birinci mef'ul. Sadikan ikinci mef'ul. Dereytüke vefiyyen bil ahdi. Seni ahde vefalı bildim, gördüm diyoruz arkadaşlar. Dereytu fil tufali. Ke birinci mef'ul. Vefiyyen ikinci mef'ul arkadaşlar. Vefiyyen bil ahdi beraber kullanılıyor. Ahde vefa gösteren. Evet, hadi lefal bu 5 tane fiil cümlesindeki fiiller. Tansibu mef'uleyni, iki tane mef'ulü nasb eder arkadaşlar. Asluhuma mübteda ve haber. Aslı mübteda haber olan. Li'ennehu çünkü yecuzu caizdir en yukale söylenilmesi. Allahu rahimun. El müçtehidu nacihun. Bunları söyleyebiliriz. İlâ ahir. Bu da helüm mecerra gibidir. İlâ ahir sonuna kadar. Ve hiye tufidul yakin vel ilmel muekket. Bunlar kesin bir bilgiyi içeren fiillerdir. Ra'a, alime, vecede, elfa, dera fiilleri. Bunların isimleri arkadaşlar ef'alül yakindir. Ef'alül yakin diyoruz bunlara. Yukarıdakiler ef'alü zan, zan içi ifade edenlerdi. Bunlar zan değil, kesinlik ifade eden fiillerdir arkadaşlar. Şu kullandığımız 5 fiil. 4. Burada işte bunlar da zanni fiiller. Şu okuyacağımız fiiller de zan ifade ediyor arkadaşlar. Zanni fiiller diye not alabilirsiniz. Yec'alul cahilu el-erda sakineten. Cahil adam yeryüzünü sakin, boş zanneder. Burada yec'alu eyler ama zanneder diye çevrilir. Zanni fiiller bunlar. Yec'alu fiil, el cahilu fail, el arda birinci mef'ul, sakineten ikinci mef'ul. Hasibtuke müsafiren. Seni misafir, seni yolcu zannettim. Hasibtu fiil, tufali, ke birinci mef'ul, müsafiren ikinci mef'ul. Bu da zan ifade ediyor. Zanentul hilale tali'an. Hilali ayı doğdu zannettim. Zanentu fil tufali, el hilale birinci fiil, mef'ul, tali'an ikinci mef'ul. Hiltu şemse mahcubeten. Mahcub perdelenmiş demek. Yani güneş tutulmasıyla alakalı bir şey. Hiltu hayal etmek, zannetmek. Zannettim ki güneş tutulmuş, yani perdelenmiş. Hiltu fil tufali, eşşemse birinci mef'ul, mahcubeten ikinci mef'ul arkadaşlar.
Zaamtu, zaimtu değil de zaamtuke munsarifen. Seni dönmüş zannettim. Zaamtu fiil, şuradaki aynı harekesini fethalayalım. Zaamtu fiil, tu faili, ke birinci mef'ul, munsarifen ikinci mef'ul arkadaşlar. Adettuke sadiken, seni dost saydım, zannettim anlamında bu da. Adettu fiil tu faili, ke birinci mef'ul, sadiken ikinci mef'ul. Heb aliyen hadiren, Ali'yi hazır say diye çevirebiliriz zannedersem arkadaşlar bunu. Şöyle ikinci dipnota bakalım bir şey var mı? Hüna ma'nahu yani ufrud, aynen öyle. İhsab. Leyse emra minel hibe. Emir kipi değildir. Hep kelimesi yani say anlamında, zannet gibi bir şeydir. Direkt emir kipi olarak algılamayın. Yani onu da hazır say, onu da var say canım diyoruz ya, böyle bir çevirisi var. Hep burada fiil, ente, fail, yani emir kipi ama emretmiyorsun direkt. Böyle bir emir etme yok bunda. Temenni gibi bir şey bu. Hep fiil, ente faili, aliyen birinci mef'ul, hadiren ikinci mef'ul. Hadi ef'alu bu fiiller, bu 7 tane örnekte bulunan fiiller. Tansibu mef'uleyni, iki mef'ulü nasb eder. Asluhuma mübteda ve haber. Bunların hepsinin, bu mef'ullerin aslı mübteda haberdir. Lenne bunlar yecuzu caizdir en yukale söylenilmesi mesela. Birinci örnekten itibaren bakın. Gerçi birinciden vermemiş de üçüncüden vermiş örneğin. El hilalu tali'un mesela. Ay doğdu. Doğmuştur, doğandır. Bunu söyleyebiliyoruz. Yani mübteda haber kılabiliyoruz mef'ulleri. Ve hiye bunlar, bu fiiller tufidu zanne, zan faydası verir. Zan anlamı taşır. Ey ruchane vuku'u şey, bir şeyin gerçekleşmesini ummak. Zannetmek, ummak, ruchhan. Bu anlama gelir. La te'kide vuku'ihi, gerçekleşmesinin vurgusuna, kesinliğine delalet etmez. Üstteki grup gibi değildir. Kema fi ef'ali el kısmı thalith. Üçüncü kısmın örneklerinde olduğu gibi gerçekleşmesini vurgulamaz. Tekit ifade etmez arkadaşlar. Pekala, beşinci bir grubumuz daha var. Sayyertul aduvve sadiken, düşmanı dost eyledim, dosta çevirdim. Sayyertu fiil, bunlar sayruret fiilleri, eyleme, çevirme fiilleri arkadaşlar. Sayruret diyorlar Arapçada. <coughs> Tabi hepsi o mu bilmiyorum da birincisi o. Sayyertu eyledim, el aduvve düşmanı, sadiken dost eyledim. Tu faili el aduvve birinci mef'ul, sadiken ikinci mef'ul. Vadettuke sadiken, vadettu arzuladım seni dost olarak arzuladım. Çok istedim ki sen dost olasın gibi. Vadettu fiil, tu faili, ke birinci mef'ul, sadikan ikinci mef'ul. Terekeni hazel emru hairan. Bu iş beni hayrette bıraktı. Terekeni beni hayrette bıraktı. Bu ye mef'uldür arkadaşlar. Birinci mef'ulümüz ye.
Hazel emru faildir arkadaşlar. Ye mefuldür. İkinci meful de hayret. Şaşkın, hayret içerisinde. Bu iş beni hayrette bıraktı. Çevirisi bu. İttehaztuke sahiben, seni dost olarak edindim. İttehastu fiil faili, ke birinci meful, sahiben ikinci meful. Beşinci cümlemiz ayet-i kerime. وَاتَّخَذَ اللّٰهُ İbrahim'e halila. Allah İbrahim'i dost edindi. İttehaze fiil, Allahu fail, İbrahim'e birinci meful, halilen ikinci meful. Cealtu tîne ibrikan. Evet, eyledim diyor. Çamuru ibrik eyledim. Çamuru ibrik eyledim. Yani onun ismini unuttum şu anda. Elde yapıyorlar ya çamurdan. Çömlek, çömlek. Evet, çamuru çömleğe çevirdim diyor. Şöyle ibrik yaptım yani. Su kovası yaptım. Cealtu fil tufali et-tîne birinci meful, ibrikan ikinci meful arkadaşlar. Hadi lef'alu bu fiiller, bu fiil grubu arkadaşlar. Tansibu mef'uleyni iki tane mef'ulü nasb eder. Asluhuma mübteden ve haber, aslı mübteda haber olan. Li'ennehu çünkü bunlar yecuzu en tekule. Söylemen caizdir. Ente sadikun, sen dostsun. Kable en tekule vadettuke sadikan. Vadettuke sadikan demeden önce ente sadikun diyebilirsin mesela. Bu sahihtir. Bu nedenle bu iki mefuller mübteda haberdir asılları. Ve hiye bunlar tufidu tahvil, dönüşüm faydası verir. Halden hale geçiş faydası verir. Ey tahvile şey, bir şeyi dönüştürmek, min haletin bir halden ila haletin başka bir hale dönüştürmek anlamına gelen fiillerdir. Eylemek, çevirmek, sayruret anlamına gelen fiillerdir. Fein kulte sen desen ki sayyertul aduvve sadikan, eyledim, çevirdim düşmanı dosta. Mana şu oluyor. Enneke sen havveltehu, onu dönüştürdün. Min haletil adaveti, düşmanlık halinden ila haleti sadakati, dostluk haline dönüştürdün anlamına gelir arkadaşlar. Evet, biraz uzun ama konumuz. Kaidesi nedir? Yuksemu, taksim edilir. El müteaddi ila kısmeyni, iki kısma ayrılır. Kısmın bir kısmı vardır ki yansibu mef'ulen bihi vahiden, bir tane mef'ul bihi nasb eder. Ve huve kesirun, bu çoktur. Yani bunun örnekleri çok fazladır. Örnek ketebtu derse, dersi yazdım. Fiil, fail, mef'ulun bih. Qara'tul kitabe, qara'tu fiil, tu faili, kitabe mef'ul. Kitabı okudum.
Bunun örnekleri sınırsızdır arkadaşlar. Sınırlı değildir. İkinci grup kısmın bir kısım var ki yansibu mef'uleyni, iki tane mef'ulü nasbeder. Leyse asluhuma mübtedeen ve haber. Aslı mübteda haber değildir. Bunlardandır mesela a'ta, menaha, mena'a, se'ele, kesa, elbese, alleme, heda. Bu fiiller bu gruba girer. Yani sadece bunlar değil ama bunlar iki tane mef'ul alan, aslı mübteda haber olmayan iki tane mef'ulü alabilen fiillerdendir. Aslı mübteda haber olmayan iki tane mef'ul alabilen fiillerdendir. Ve kısmın bir kısmı vardır ki yansibu mef'uleyn, iki tane mef'ulü nasbeder. Asluhuma mübteden ve haber, aslı mübteda haber olan, aslı mübteda haber olan iki tane mef'ulü nasbeder. Ve hadel kısmu, bu kısım ise minhu bir kısmı, bu kısmın kısımları var. Onun bir kısmı ma yufidul yakin, bir kısmı var ki kesinlik ifade eder, yakin. İlim de aynı şey, bilgi ifade eder. İlmül cazim kesin bilgi demek. Bu anlama gelen bir grubu var. Ra'a, alime, vecede, elfa, dera fiilleri bu gruba girer. Ve minhu, bunların bir kısmı vardır ki yufidu zanne, zan faydası verir. Zanne, hale, hasibe, ceale, ze'ame ve adde ve heb. Bunlar da arkadaşlar zan ifade eden, aslı mübteda haber olan iki tane mef'ul alabilen gruptur. Başka? Ve minhu ma yufidu tahvil. Dönüşüm ifade edenleri vardır. Yine aslı mübteda haber olan iki tane mef'ul alıyor ama dönüşüm ifade eden fiillerdir. Sayyere, radde, terake, ittehade, ceale fiilleri gibi. Tamam mı arkadaşlar? Başlıkları not alırsanız inşallah bu konu tekrarında bunlar oturur. Alıştırmasını söylüyorum. Not alıyorsunuz. Bunlar ödev arkadaşlar. El ef'alu fiiller fil cümlelil atiye. Gelecek olan şu cümlelerdeki fiiller ba'duha bazıları yahtacu ila mef'ulun bihi vahid. Bir tane mef'ul alabilir. Ve ba'duha bir kısmı yahtacu ila mef'uleyn. İki mef'ul alabilir. Fedda' mekanen nukat noktalı yerlere koy. Ma o şey ki yahtacu ileyhil fi'lu. Fiilin muhtaç olduğu şeyi koy. Min mef'ulin ev mef'uleyni. Bir veya iki tane mef'ul koy. Noktalı yerlere cümleye uygun olan bir veya iki tane mef'ul koy diyor. Bu özel çalışma sayfanız arkadaşlar. İkinci alıştırma. Rakkibil ef'ale fiilleri birleştir. Elleti tansibu mef'uleyn iki tane mef'ulü nasbeden. Leyse asluhuma mübteden ve haber. Aslı mübteda haber olmayan iki tane mef'ul nasbeden fiilleri rakkib birleştir fiil cümlenin cümle içerisinde. Yani bunlar ile cümle kur.
Tabi burada vermemiş ama üstte öğrendiklerinizi uygulayın diyor yazarımız. Tamam mı arkadaşlar? Aslı müpteda haber olmayan iki tane mef'ul nasbeden fiillerden cümle kur diyor. Yukarıyı tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. C'de ne diyor C başlığında? Edhil ef'ale zanni vel yakin alel mübtedei vel haber. Aşağıda fil cümlel atiye gelecek cümlelerde müpteda haberler verilmiş. Bunların başına zan ifade eden fiilleri getiriniz uygun bir şekilde. Zaten önceki sayfayla beraber çalıştınız mı burası sizi zorlamayacaktır. 12 tane de cümlesi var. Az değil. Bunları pekiştirirseniz arkadaşlar konuda eksiğiniz kalmaz. Bir sonraki alıştırmamız edhil ef'ale tahvil, dönüşüm fiillerini koy. Alel mübtedei, müptedanın başına getir. Fil cümlelil atiye, gelecek olan şu cümlelerde. Bunlar hep müpteda haberdir. Okuyup tercüme ediyorsunuz ve başlarına istenilen fiil türlerinden fiil getiriyorsunuz arkadaşlar. Dönüşüm fiillerini bunların başına getiriyoruz. Evet. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek ümidiyle.